Abiler hoş geldiniz. CanKan değil mi? Yok sağ ol, malum korona. Oğlum korona var diyorum, içime çekim mi diyor lan. Neyse abiler, konuya geleyim. En son İsmail abiyle görüşmüştük. Olanları hatırlıyorsunuz. Sizde de o potansiyel var. Aynı durumu yaşamamak için önden bir konuşalım dedim abi. Tavır değil abi. Tamam, eskiler çok güzeldi. Kızlar size bayılıyordu.
Böyle söyleme yavrum, beni bitiriyorsun.
Abi sakin ol, erime hemen. Yıl olmuş iki bin yirmi bir. Artık devir değişti. Şimdi diyelim ki kızlar geldi, oturuyoruz. Nasıl muhabbete gireceksiniz?
Lak lak ederim, kızla konuşurum.
Yani.
İki laf söylerim, onunla buluşurum.
Olabilir ama şu konuşma işini biraz daha mı kibar yapsak abi?
Yapamam, yapamam, yapamam.
Ya zor bir şey değil. Birazcık nazik olacaksın.
Yavrum ben de senin gibi olamam.
<laughs> Teşekkür ederim.
Lan kıvırıyor mu?
Alakası var abicim, biraz kibar ol dedik, hemen kıvırıyor mu diyorsun?
Yaranamadım yavrum, yaranamadım.